Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün on iki voltluk bir L E D, şerit L E D güç kaynağına bakacağız. Öncelikle şurada yazanları bir okuyalım. Şurada arkadaşlar on iki amper, iki yüz yirmi altı, iki yüz kırk volt, yirmi Hertz, elli hertz, Output voltage on iki volt arkadaşlar. on iki voltluk bir güç kaynağı arkadaşlar bu. Öncelikle e, bunu bir hurdacıdan aldık arkadaşlar. Eski birkaç e, ısınmış direnç ve diyotları vardı. İçinden açıp değiştirdik. Bir fan ekledik arkadaşlar şurada. Küçük bir fan. Bir pot ekledik arkadaşlar. Fanımıza e, giden fazla gürültü çıkarıyor arkadaşlar. Önce e, bir çalıştırayım, bir göstereyim sesin nasıl çıktığını. Şimdi devremi e, on iki voltluk güç kaynağımız çalışıyor. Şimdi şuradaki potu çevirerek e, fanımızı çalıştıralım. Uzun süre arkadaşlar e, çalıştığında fazla ses yapıyor. Video çekerken falan bayağı bir gürültülü oluyor. Onun için bir pot taktık. Şimdi fan dönüyor. Hızlandığında ses artıyor arkadaşlar. Şimdi duyuluyorsa e, biraz ses yükseldi. Şimdi bayağı bir yükseldi arkadaşlar sesi. Bayağı bir gürültü çıkarıyor arkadaşlar. Şimdi potu kısarak ayarımızı yapalım. Bize uygun şekilde ayarladım arkadaşlar. Videoyu rahatsız etmeyecek şekilde. Şimdi multimetre ile bir ölçü yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde.
Öncelikle şu artı eksi uçlarını bağlayalım, birleştirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dört nokta iki volt veriyor güç kaynağımız. Şuradan bir tornavida setinden bir şey alalım. Bir dakika. Uygun ucu seçelim ve potumuzu döndürelim. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi multimetremizin artı eksi uçlarını alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dört nokta iki volt. Şurada arkadaşlar görünüyor galiba. Şurada bir pot var. Burada e, akımı kontrol ediyoruz. Şimdi dokuz volt, sekiz volt. Maksimum arkadaşlar e, beş nokta beş volt gibi veriyor arkadaşlar. Şimdi potu diğer tarafa çevirdiğimizde voltaj artıyor. on dört nokta iki volta çıkıyor arkadaşlar. Bu potu ayarlayarak kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kapatalım. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.